Meclis üyesi arkadaşlarım. Ee, şimdi tabii bu bütçe e, Türkiye özellikle son dönemde pandemi sonrasında büyük sıkıntılar yaşadı. Teknik olarak da problemler yaşadık bu anlamda. Şimdi bütçemize girdiğimizde e, bütçelerdeki büyük artışlar, az önce de Müjdat'ın anlattığı gibi, yani Türkiye'deki yüksek enflasyon oranları aslında birçok şeyi belirliyor. E, bu enflasyonlarla birlikte bu bütçe benim için de düşük bir bütçe. E, bunu da zaten biz başkanımızla da paylaşmıştık. Fakat bunun bir de gelir ayağı var. Gelirin toparlanması meselesi var. Ben Zeynep Hanım'ın söylediği her şeyi çok olumlu karşılıyorum. Yani burada bunların hepsi iyiye doğru işaretler aslında. Yapılması gereken şeylerle ilgili olumlu eleştiriler. Bu eleştirilerle ilgili de başkanım da e, cevap verecektir muhtemelen. Biliyorsunuz biz bütçeyi hazırlarken müdürlüklerden alıyoruz verileri. Onların e, beklentileri, önümüzdeki süreçte öngörüleriyle ilgili toparlanma süreci geliyor önümüze. Biz de bunlarla ilgili değerlendirmeyi yaptıktan sonra bütçeyi sizlere sunuyoruz. Bu değerlendirmelerin hepsi e, her toplantıya birlikte katılarak, muhalefetiyle beraber e, katılarak gerçekleştirdik. Hiçbir şeyi atladığımızı düşünmüyorum. Zeynep Hanım da buradadır. E, sorulacak bütün sorulara da, sorulan sorulara da cevaplarını e, verdiğimizi düşünüyorum. Ve olumlu bir şekilde de doğru yol alındığını düşünüyorum. Evet, bu sıkıntılar falan olacak. Yani bu konuyla ilgili eleştiriler gelecektir ama gerçekten önümüzde zorlu bir süreç var. Gelirlerimizin artırılması noktasında daha disiplinli çalışmak gerektiği konusunda zaten biz de uyarılarımızı o noktada yapıyoruz. Ama e, gerçekten gelirler çok düşük. Önümüzdeki dönemde çok sıkıntı yaşayacağız. Çünkü bu verilerle bizim normal şartlarda harçlarımızı, vergilerimizi ve aynı zamanda da ücretlerimizi tahsilatta e, ne kadar tahsilatta yapsak sıkıntılar yaşayacağımızı biliyorum. Ben bu yatırım bütçesi kavramını Zeynep Hanım'la da tartışmıştım. Demiştim ki zaten ilk eleştiri gelecek, yatırım bütçesi değildir diye bu konuyu. Çünkü şey, biz yatırımları değerlendirerek belediyeye yapılan ya da topluma yapılan her türlü şeyi yatırım olarak görüyoruz. Yatırım sadece bina, yol işte ya da diğerleri değildir. Kültüre yapılan yatırımlar, sanata yapılan, sokağa yapılan, çocuğa yapılan, bunların hepsini e, kentin kültürel hayatındaki, yaşamın içerisindeki dinamikler olarak değerlendirdiğimiz için bunların tamamı bir yatırım olarak algılanması gerektiğini artık algılamamız lazım. Yani bunların topluma yapılan her şey yatırım. Buradan yürüyelim. Ama bu sadece binalarla, işte yollarla ya da yapılacak olan görsellerle ilgili bir şey olmamasını, bunun bir bütün olduğunu değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Satışlarla ilgili gelebiliriz. Şimdi geçen yıl elli milyon koymuştuk satışlara. Bu elli milyon satışa nasıl yaparız ya, elli milyon çok falan diyorduk biz. Ya çok yüksek, acaba bundan tepki alır mıyız gibi. Şu ana kadar otuz milyonluk satış yapmışız. Artık otuz milyonların, elli milyonların esamesi okunmuyor. Hiçbir şey ifade etmiyor. Bir daire almaya kalksanız dört milyon, beş milyon ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani birey bile bunu kendi sıkıntısı olarak yaşıyor. Bu yılda yüz kırk milyonluk bir satış koyduk. Mümkün olduğu kadar satışları yapmamaya çalışıyoruz. Gelirlerimizi arttırarak çözmeye çalışıyoruz ki geçen yıllarda da buna çok dikkat edildiğini düşünüyorum. Dikkat ettik. Ee, yani gelirlerimizin de e, yükselteceğimizi düşünüyorum. Yani bu yüz kırk milyonluk satış bile aslında satış anlamını taşıyor artık. Çünkü e, rakamlar çok düşük. E, umarım, hatta bunu söylüyorum, umarım bir ek bütçe yapmak zorunda kalmayız başkanım. Yani çünkü böyle bir durum var. Biz yılbaşında arkadaşlar asgari ücrete gene zam gelecek. Temmuz ayında tekrar asgari ücret elden geçirilecek. Yani bunlarla bir yandan boğuşurken bu süreçte, e, ardından da yani bu gelirleri bulmaya ve toplamaya çalışıyoruz ve bugüne kadar da hiçbir sıkıntı yaşadığımızı düşünmüyorum. Çünkü neden? Yani bugüne kadar bütün ücretleri ödedik, vergileri ödedik, sigortalarımız ödendi. Bandırma Belediyesi'nin en azından şunu hep söylüyorum, gerçekten söylüyorum. Ee, borcu yok, kamu borcu yok, piyasaya uzun vadeli borçları yok. Büyük finans kaynakları yaratmıyor, yani çok borç almıyor. Bu süreç bile, bu sürecin aşılması anlamında bile bu da çok önemli. Ee, örneğin İller Bankası paylarını mesela konuşalım. İller Bankası paylarından yeterince faydalanamıyoruz. Yani bu transferler dediğimiz şeyler aslında e, belediyelerin en büyük gelir kaynaklarını oluşturuyor. Daha önce de söylemiştim. Keşke biz e, özel belediyelere özellik tanısa da kendi gelirlerini kendi toparlayabilecek bir duruma getirebilse belediyeler kendilerini. Ama e, doğal olarak transferlerle bu işi çözmek zorunda kalıyor belediyelerin büyük bölümü. Ve Bandırma Belediyesi de e, bu transferlerden, Bandırma Belediyesi de demeyelim, belediyeler diye söyleyelim, bunu ayrıştırmamak gerekiyor. Belediyeler de bu transferlerden yeterince faydalanamıyor arkadaşlar. Yani bunu da bilelim. Yani dönem dönem bir bakıyorsunuz dört milyon, beş milyon gibi bir transfer geliyor. Bir bakıyorsunuz on sekiz milyon geliyor. Yaşadık biz Temmuz ayında bunu. on sekiz milyonluk bir transfer ama bu transferlerin yüzde otuzu büyükşehire gidiyor. Yani her yapılan transferin yüzde otuzu büyükşehire kaydırılıyor. Yani e, bunu bir politik olarak söylemiyorum. Ben politik olarak anlaşılmasın arkadaşlar. Çünkü e, bu bir bütün. Bu bir bütün şehir yasası ve büyükşehir yasalarıyla birlikte ortaya çıkan şeyler. Bizim on sekiz milyon bize geldiğinde yüzde otuzu da biliyorsun oranında büyük şehirlere gidiyor. Büyük şehirlerin de finanslarını arttırıyor bu. Kaynakların aslında en büyük bölümünü oralara aktarmış oluyoruz. Bandırma ve Balıkesir'in yirmi ilçesindeki yüzde otuzların gittiğini düşünün. Transferlerin haricinde, kendi transferlerin dışında bir de bizim transferlerden yüzde otuzu gidiyor. E bu da e, cidden belediyeleri çok etkileyen şeyler. Keşke o yüzde otuz da alınmasa bize gelse, biz bunları da faydalandırabilsek diye düşünüyorum. E, Sanırım e, söyleyecek başka bir şeyim yok. Yani yoksa konuşuruz, devam ederiz. Burada kesmem gerekiyor. Başkanıma sözü vereyim. E, devam edelim. Bir şey olursa gene
Evet.